Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Emir ve bugün sizlerle birlikte bir oyun oynayacağız. Oyun oyun bak bu. Severseniz like, abone atabilirsiniz. Hadi geçiyoruz. Oyun yüklen. Ve geçen videomu izlemediyseniz siz o videoyu nasıl YouTube olanı onlardan bir şey birkaç tane söylemiştim. O yüzden aynen bunu bir sonu yenmeliyiz. Ben oynadım yani. <laughs> Buradaki hepsini oynadım. Yani oyn ne, neden yani ama yeni oynadığım oyunlarda çekebilirdim. Ama ya videomu like ve abone atarsanız bu tarz videolar daha hızlı gelebilir. Ve bildiğiniz üzere benim okulum var. Bu birazcık video yetiştirmiyor. Aa, bu arada böyle <laughs> söylüyorsunuz. Benim bu videodan sonra ne yapacağım? Uyuyorum anlamadım. Arkadaşlar bu reklam. Güzel. Geçiyoruz. Aynen. Bu sefer seni yeneceğim ha. Adamın taktiğini bu sefer anladım. Kafadan, kafadan vurmayacağım. Kendimi şöyle yaparsam birazcık var. Yok. Şövalye kaskı çalıyor muydu? Ben şövalye kaskına vurdum ama. İyi ya. Adamın tam gövdesine vurunca artık. Ha, gövdelik bir hareket yapacağım. Şöyle. Arkadaşlar şimdi ilerletmeye çalışmam olmadı böyle. Wow, çıldıracağım ya. Gerçek geleceğim çıkmasına bak. Vallahi da saygı yok ya.
Arkadaşlar, biraz da başka bir oyun yapacağım. Yeni oyun yer göstereceğim, yapacağım değil. Aynen. Oo! Ya ben bu silahla oynuyorum. Bu kaçmaz. Kalacak. Niye hepsi? Niye demiyorum abi?
Wow! Nice! Mm-hmm.
Hayır ben.
Wow! It's
Video uzuyor. Oğlum sayesinde uzuyor video. Evet. Bunu geçtik. Nerede oyunu? Onun da çok iyi oluyor. Oyunumuz da bu. Bu sefer ben botlarla oynuyorum. İki kişi de ya oyunu ben ama hatla aldım. Ben hatla değilim. Dört hem de ben aç. Ben hadi şaraplarla. Şimdi onlar. Yok onlar. Gel şuraya rastgele hadi. Ya! Ha. Ne yapacaktım ben? Gidin lan. Boss benim. Bak. Ha. Hayır. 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 Ha. Yendim. Yeyu. İkimizi yendik. Ama ne yapacağım ben? Bunları kaçarım abi. Hayır. Aynen. Çok iyi, çok iyi. Çok. Ben bunları bunu itebilirim ama adamlar böyle. Helal. Ne sadece ya abi işte. Ya gitti. Pembeli bir oldun. Ne? O, o ne zaman? O ne yenmişti? O ne da yenmişti? Benim oldu. He, öyle kalarsın. Hayır hayır. hayır. Git buradan. Aynen. Aha. Ne yapıyorsun? Ya hayır.
Ya çok adam. İki oldu adam ya. Yeşillik bari o zaman. Ne yapıyor? Ya niye reklam? Ne yapıyorsun? Beni öldür, beni öldür. Beni öldürsene. Çıkacağım ya. Beni öldürecek misin? Ölmüyor ya. Hmm. Sizi bu dünyada istemiyoruz. Git. Gidin. Yehu gitti. Hayır, hayır. Sizi bu dünyada istemiyoruz. Hayır. Yehu. Yendim lan. Sen, sen kime vuruyorsun? Sen kime vuruyorsun lan? Ben okulluyum. <laughs> Abi var sen ya. En nefret ettiğim benim yaptığım harita olabilir. Pembe yendi ya. Çok oluyor. <laughs> Çıkmayı yaparsın. Yay. Ultra bomba. Hayır. Hayır hayır. Hayır. Dört oldular ya. Sizi ben şimdi sizi öldüreceğim. <laughs> Şimdi sizi ben ne yapacağım? Yakalım böyle. Ben sizi böyle yakacağım. Yani hiç umurumda değil benim. Şş. Şov. Hayır, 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 hayır. Hayır. Mavili. Mavi bak. Ne yapacağız? Ben burada uçacağım. Aynen yeşilliği, yeşilliğe alacağız. Aynen uç uç hadi. Hadi hadi. Yapabilirsin. Yapabilirsin. En güçlü sensin. Hadi hadi. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Hayır. Abi. Yenmeliydim. Aynen git. Hayır. Hayır. Ölmeyeceğim. Yo ya. Tamam dur ben korkmuyorum. Don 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 don. Bu da bu da artık. Oo. Pembenin canı az kaldı. Fıy a. Öldün sen. Heh. İyi, o da siz birbirinize satışın. Ben de yeniyim. Hayır. Abi. Sizin be, ben şimdi sizi burada sıkıyorum gitti. Minicik kaldı bak. Ne oluyor? Yey kendim kendim. Ya niye reklam?
Yok. Çıkış. No. No. Ya neyse oynayayım. Kaç olmuş? Arkadaşlar video bitiyor. Ama videomuzu biliyorum. Hadi görüşürüz ve kanalıma abone olun. Unutmayın. Görüşürüz.